Arkadaşlar merhaba. Astsubay Meslek Yüksekokulu aday çağrılarının dördüncü gününde sizlerle birlikteyiz. Ee, öncelikle bugünkü çağrıları inceleyelim. Arkasından çağrılara dair yorumlarımızı yapalım. Ee, Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'na baktığımızda bugün kayda yüz otuz üç kişiyi çağırdığını görüyoruz. Bugün kayda en son çağrılan adayın A D P'si üç bin dört yüz otuz üç. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu bugün kayda yeni aday çağırmadı arkadaşlar. Dünkü iki bin beş yüz seksen altıncı sıralamada beklemekte. Hava bugün kayda elli aday daha çağırdı. Havada A D P en son iki bin iki yüz kırk ikiye geldi. Sahil Güvenlik bugün kayda on altı aday daha çağırdı. Sahil Güvenlik'teki A D P sırası bin beş yüz yirmi altı oldu. Son olarak Bando bugün kayda yeni aday çağırmadı. yüz ellinci aday da beklemekte. Bugün yapılan çağrıları genel olarak değerlendirdiğimizde e, arkadaşlar bugün çağrılarda bir düşüş olduğunu görüyoruz. Dünkü videomuzda zaten e, bugün çağrılarda düşüş olacağını belirtmiştik. E, buradaki düşüş arkadaşlar e, ilk üç gün kayda çağrılan adayların kayıt yapma durumunun gözlenmesinden kaynaklı bir düşüş. Yarın da arkadaşlar buna benzer sayıda aday çağrılmasını bekliyoruz. Ee, yarından sonra yani cumartesi günü e, çağrılacak aday sayısında tekrar artışa e, gidilecektir. Bugün çağrılardaki sayının düşük olması moralinizi bozmasın arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi e, belli bir rutinde, belli bir e, tempoda aday çağrısı yapıyor. Dolayısıyla her gün e, ilk iki gündeki gibi e, binlerce, yüzlerce aday çağrılması beklenemez. Çünkü bu kadar çok aday çağrıldığı zaman e, kayıtlarda yoğunluk olacak ve bu arkadaşların intibak eğitimine katılış süreçleri, okula uyum süreçleri, bunların hepsi e, aksayacak, sıkışmalar olacak. Bu sıkışmaların önüne geçmek için e, Milli Savunma Üniversitesi parça parça aday çağrısı yapmakta. İlk iki gündeki çağrıların yüksek olması aslında Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu e, iyi sıralamalarla yakalayan adayların harp okullarına gitmiş olması veya üniversitelere kayıt yaptırmasından kaynaklı. E, Milli Savunma Üniversitesi e, gazozun havasını alır gibi arkadaşlar ilk iki gün e, çok sayıda aday çağırdı ve bu çağrılarla kaç kişinin kayıt yaptıracağını, kaç kişinin e, kayıt yaptırmayacağını görmek istedi. E, bu normal rutin bir durumdu. Şu anki ekranda görmüş olduğunuz düşüş de arkadaşlar yine normal rutin bir durum.
Yarından sonra çağrılacak aday sayısı okullara ait A D P sıralamalarının nerelere kadar geleceği ile ilgili bizlere daha net bilgiler verecek. Bugün çağrıların dördüncü günü olduğunu söylemiştik. Geçen yıl çağrıların dördüncü günündeki sıralamalarla bugünü karşılaştıralım. Ee, bugün arkadaşlar Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu dört bin üç yüz otuz üçüncü adayı çağırmıştı kayda. Geçen yıl Kara çağrıların dördüncü gününde üç bin dokuz yüz kırk üçüncü adayı çağırmış. Genel olarak incelediğimizde arkadaşlar beş yüz kişilik bir düşüş olduğunu görmekteyiz dördüncü gün çağrılarında. Deniz bugün kayda en son iki bin beş yüz seksen altıncı adayı çağırdı. Geçen yıl Deniz kayda en son iki bin dokuz yüz yetmiş birinci adayı çağırmış. E, Denizli'de arkadaşlar yaklaşık olarak dört yüz kişilik bir düşüş görünmekte. Hava bugün kayda en son iki bin iki yüz kırk ikinci adayı çağırdı. Geçen yıl Hava kayda en son iki bin üç yüz yirmi dokuzuncu adayı çağırmış çağrıların dördüncü gününde. Yine e, havada da arkadaşlar yaklaşık olarak doksan kişilik bir düşüş olduğunu görmekteyiz. E, sahil güvenlik bugün kayda en son bin beş yüz yirmi altıncı adayı çağırdı. Geçen yıl ise sahil güvenlik kayda bin altı yüz yirmi beşinci adayı çağırmış. Sahil güvenlikte de arkadaşlar e, yaklaşık yüz kişilik bir düşüş olduğunu görmekteyiz. Son olarak Bando bugün kayda yüz ellinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Bando çağrıların dördüncü gününde en son yüz kırk beşinci adayı çağırdığını görüyoruz. Bando arkadaşlar zaten rutin ilerliyor. E, Bando'da artış olmayacağını dün de belirtmiştik. Muhtemelen e, Bando'nun e, sıralaması yüz ellide bir müddet gidecek. İntibakta bırakan adayların durumuna göre de e, belki biraz daha yukarıya doğru çıkabilir. Ama genel olarak bu sayılarda kapatacak gibi gözüküyor. Bugünkü aday çağrılarının sonuna geldik arkadaşlar. E, videomuzu kapatmadan önce paylaşmış olduğumuz içerikleri bilgilendirici, yararlı bulan arkadaşların videomuzu beğenmesini rica ediyoruz. E, şayet kanalımıza abone değilseniz de arkadaşlar kanalımıza abone olun. E, sizlerin e, abonelikleri, beğenileri, videolar yaptığı yorumlar bizim için önemli, değerli. E, sizlerin yaptığı destekler sayesinde daha fazla kitlelere ulaşabiliyoruz. Bu noktada da arkadaşlar e, faydalı bulduğunuz, bilgilendirici bulduğunuz içerikleri arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.